Ege ile keşif zamanı devam ediyor. Bakalım başka hayvanlar var mı? Neler var burada? Ege, <laughs> hadi gülümseyin. Ege, ne var orada anneciğim?
Timsah var şurada.
Ne var?
Başka hayvan.
Aa, Ayba, Ege bak timsah var burada. Bak kocaman bir timsah. Gel göstereyim.
Nerede? Nerede?
Bak aşağıda. Bak aşağıda bak. Timsahı gördün mü?
Timsah.
Göremedin. Bak orada, orada timsah. Bak. Bak yatıyor, suyun içinde yatıyor. Bak şu tarafta suyun içinde.
Aklıma bir fikir geldi.
Gördün mü? Kocaman bir timsah.
Timsah.
Ne yapıyorsun timsah kardeşli?
Timsah kardeş.
Gördün mü anneciğim timsahı? Çok büyük bir timsah. Çok korkunç duruyor ama. Ege'ye yetişmek mümkün değil.
Aa bakın burada böcekler yaşıyor.
Bakalım böcek evi varmış, evet. Ege yetişemiyorum ben sana. Bekle beni.
Aa bakın şempanzeler.
Evet.
Ne kadar da güzeller.
Hadi gelin. Hadi bakalım. Geliyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz. Ah, yetişemedik biz sana. Sen çok hızlı gidiyorsun Ege.
Ay.
Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Burada bakalım neler var şimdi. Ege bizi yordu bayağı. Ah, çok yorulduk.
Ben de hayvanlara bakacağım.
Evet ama burada bakalım var mı? Bunların hepsi bahçede şu anda. Bunlar zürafaların yerleri ama hepsi dışarıda şu anda. Maymunlar var Ege burada. Bir sürü.
Bakın bu maymunlardan şempanze maymunu bilemedim.
Şempanzeler varmış. Evet anneciğim bak. Görüyor musun Ege?
Aa bakın orada bir tane var. Bir tane daha hayvan var.
Evet. Neredeler? Şempanzeler. Ege geldi. Aa orada bak Ege, gördün mü? Bak orada duruyor. Ben şuradan bakacağım. Size de bak, bir tanesi oturmuş.
Ayaklarını yukarı kaldır.
Top oynuyorlar galiba. Top koymuşlar yanına da.
Kalk ayağa.
Bak.
Kalk.
Hadi kalk ayağa anneciğim.
Gördün mü?
Gördün mü şempanzeni? Bak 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 anneciğim. Şempanze. Uuu, iki tane.
Tamam, gidiyoruz şimdi, gidiyoruz şimdi hadi.
Bak yürüyorlar anneciğim.
Aa.
Aa, bunlar arkadaş herhalde ikisi, değil mi Ege?
Arkadaşlar
Evet, onlar arkadaş burada.
Hadi gidiyoruz, otur.
haritayı alacağım.
Şimdi başka hayvanlara bakma.
Alma işte, görmesin şimdi.
Aa, poşet aldı ağzına, poşet getiriyor.
Ben camda kaldı.
<laughs> Bay bay. Bak orada uyuyor anneciğim. Kocaman bak. Bunlar da babunlar. Kocamanlar. Bak bir de yavru babun var orada Ege. Görüyor musun yavru babunu? Bak annesinin önünde. Ay hepsi uyuyor galiba bunlar.
Bak geliyorlar, geliyorlar bak.
Aa bakın.
Bak Aybars yuvalı.
Burada kaldım. Ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Bak babunlara bak Ege. Bir sürü babun var, gördün mü?
Onlar aşağı.
Aşağıya hayır gidemeyiz. Ha?
Hayvanlar çok tehlikeli.
Evet, çok tehlikeli. Oraya çıkmayın diyor Ege. Onlar çok tehlikeli şeyler yapıyorlarmış. Ege öyle yükseklere çıkmıyor değil mi Ege?
Bunları atalım mı?
Tamam. Hadi bay bay de kapatalım anneciğim. Bay bay.
Atalım mı?